Piç.
Sasuke abi. Kattı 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 kattı.
<laughs>
Barış G'nin amına koyayım.
Dostum ağlayacağım açılacağım kızın TD inle videosunu gördüm. Ne? Twitter'da mı?
TikTok'ta inleme TikTok herhalde TT dedi abi. Nasıl yani? Ne hayatlar var abi, neler yaşıyorlar burada ya. Burası farklı bir evren gibi abi sanki.
Burası
Evet ya.
Ana koyayım ne oluyor lan, herkes Barış abi, Barış abi diyor, Barış abinin anası.
<laughs> Takım dolu dedi ya, kesinlikle yukarıda bir küfürleri dönüyor buldu lobisine girip girip.
Livik girene motor atıyorum aga be.
Kesin aynen.
Noyan.
Barış hazırı kaldırsana.
Oha abi.
Dur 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 dur. Noyan.
Ulan.
Öyle yarrak gibi konuşursan böyle yarrak gibi de susarsın Sana bir şey olmadı Nexus'cum, özür diliyorum canım, hem zehirden özür dilerim.
Abi ne oldu? Yok abiciğim.
Öyle Yarrak gibi böyle geldiğim an susarsın.
Abi sen gerçek misin ya?
Aferin. Aferin.
Korktu yaptı
öğreneceksin. Orospu çocuğu seni.
Barış abi çık buradan bence en iyisi.
Yayın bana doğru gidiyor.
Barış abi gelirse Mami maldır.
Ya hayır hayır hayır. Kim o mal?
Adamsın kardeşim, doğru. Mami abi sus yeter. Susturayım ben seni.
Kardeşim Mami abi maldırı bir daha alabilir miyiz lütfen?
Ya abi vallahi yayını izledim abi.
<laughs> Mami abi mal mıdır peki?
Vallahi mal abi, sesini duyunca direkt inanıyorum.